Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hardcore bölüm on dört ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Survivor serisinde yapmadığımız şeyi yapıyoruz tabii ki de. Ne yapıyoruz diye soracak olursanız arkadaşlar. Ee, şunu önce bir açayım. Ee, güzel, farmımız halen çalışıyor arkadaşlar. Farmlarımız her türlü sürümde çalışır, merak etmeyin. Atlarım için yer yaptım arkadaşlar. Atlarımın yeri burası. Bir de öncelikle atlarımıza bir altın elma verelim. Şöyle gel buraya. Sen bir de sen. Tamam, böyle iyi arkadaşlar. Şimdi bu bölümde ne yapacağım diye soracak olursanız, e, geçen de bunu vermişti. Neyse, gelişimler kafayı yemiş, boşverin. Aa, bu renkte çıktı. Keşke beyaz çıkaydı. Neyse. Şimdi öncelikle ne yapacağız diye soracak olursanız arkadaşlar, e, portalımı göstermek istiyorum. Portalımı böyle bir şeye çevirdim. Yatakla zıplayıp daha iyi oluyor böyle. Portalım çok güzel bir hale döndü arkadaşlar. Tavuk farmlarımızdan çıkan yumurtaları bir üç tane on altılık falan vardı arkadaşlar. Onları şey K F C'ye attım. Orada da yumurta ayırıyorlar zaten, büyüsünler diye bir de kalsınlar dedim. Şimdi arkadaşlar, e, şu malzemelerimi koyayım, daha yeni yapıyordum zaten şeyi. Portalımızı daha yeni yapıyordum. Kamp ateşi aldım, belki canım sıkıldım diye aldım, işte yapam dedim arkadaşlar. Yenilikleri de görün siz de benimle birlikte. Şimdi odun kömürümüzü de koyalım. E, fenerlerimizi etrafı bir güzel iyice yaptık arkadaşlar. Şuradan buğday tohumunu koyalım. Çapamız burada, ekmeğimiz burada. Tamam, ekmeği de koyalım. Ya da ekmeği alalım, vazgeçtim geri. Şu etlerimizi bir alalım. Şöyle, e, burada ateşimiz bitmiş. Tamam, okey. Buraya koyalım. Arkadaşlar bu kuvvet iksirinin, e, seviye iki yap-, yapamamamın nedeni şey, kızıltaş koymamdı. Süresini arttırıyormuş kızıltaş. Ben dedim güç olarak falan belki arttırıyordur. E, tabi eskiden unutmuşum her şeyi arkadaşlar. Işık taşıyla yapılıyormuş o. Şimdi alıyoruz arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağım diye soracak olursanız End'e gidiyorum arkadaşlar. End'in yerini bulacağım. Şöyle bir beş tane bulsam alsam yeterli bence. Ender gözümüzü koyalım şöyle. Ee, ışık taşımızı buraya atalım. Kamp ateşimiz envanterde dursun. Bunu buraya alalım. Daha fazla okumuz var mı? Daha fazla okumuz yok. Yolda köpek bulursam diye kemiği alacağım. Tahtamız var. İksirlerimiz hazır. Crafting table'ımız var. Her şeyimiz hazır arkadaşlar. Tam takırındayız. Şimdi yavaştan yola çıkalım. Şu tahtaları koyalım. Bu ikisi lazım olmaz. beş tane daha koyun etimizi alalım. Öyle gidelim arkadaşlar. Ee, canı yüksek olan atı alacağım arkadaşlar buradan.
Şöyle ilerleyen bir atım nerede? Tamam, buradaymış bu. Bunu alacağım arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. E hadi dostum. Aynen öyle. Üstünden geçtim direkt. Şimdi arkadaşlar buraları sonra, burada, bundan sonrası bayağı bir hızlandırıyorum arkadaşlar. Bir beş x falan yaparım. Çünkü bayağı uzun sürecek sanırım şimdi. Uzun sürmez de, e, sürmezse iki x üç x'e ayarlarım ben onu. Şimdi yolumuza bakalım. Arkadaşlar yerimizde X, Y, Z koordinatlarımıza bakalım. Okey. Hazırız. Şimdi, e, zırhlarımın falan leveli düşük biliyorum. E, şey yani. Ne desem, e, bakamıyorum şu an. Allah kahretsin, dur. Heh. E, zırhlarımızın şey canı falan düşük. E, zırhlarımıza X P basamadım daha. Çünkü X P'yi arkadaşlar toplayınca kılıçla vurunca kılıcı tamire de gidiyor. Bir az geliyor bana arkadaşlar. Zor, o yüzden yapmayayım dedim. Bu sanırım yok olmaya başladı. Atalım bir. Yok mu oluyorsun sen? Hayır, bana geliyor. E, diğeri nereye gitti peki? Neyse, ben diğerinde yapan bir tane geliyorum arkadaşlar hemen. Arkadaşlar diğer dördünü de yaptım. İncilerin. Şöyle devam edelim. Buraya doğru gidiyor sanırım. Ee, iyi de orası full kıyı. At bakayım evlat. Aynen, alalım onu. Aldım, güzel. Şimdi bu sınırları belirledik de ben kendim çıkamıyorum. Buraya doğru giderse çok kötü olur. Olmaz ki böyle. Ben bir atımla ineyim. Ee, sanırım böyle gideceğiz arkadaşlar. Ata da gerek kalmayacak gibi. Aa, kırıldı galiba. O nereye düştü? Çok garip. Hiçbir fikrim yok nereye düştü hakkında. Ben şu denizi geçmem gerek sanırım arkadaşlar. Bir tane daha atayım, görün siz de. Evet arkadaşlar, ben denizi geçeceğim. Geçtikten sonra gelirim, oradan hızlandırmaya devam edeceğim. Arkadaşlar abo dur dur dur, bir şey yedim. Aa, aa. Arkadaşlar denizlerde bir şeyler var ama karayı buldum. Denizlerden bir şey yiyorum. Videoyu başlatmak için duram dedim. Denizden direkt bir şey yiyorum ya. Çok garip bir şey arkadaşlar. Şunu alalım bir. Aldım, güzel. Allah Allah. Şunun dibinde ne var arkadaşlar? Şurası ne? Hiçbir fikrim yok şu anda onun ne olduğu hakkında. Ama şu zombileri kesmem gerektiğini biliyorum. Anladığım kadarıyla bunu keseceğim. Ee, buna yay işlemiyor. Şuradaki şey ne arkadaşlar? Creeper bile var. Ee, bir dakika, e, oksijen alalım. Ee, ben buraları hızlandırıyorum arkadaşlar ya.
Interstellar night space, no one else sees.
In the underground world, living low key. Mm. Can give you peace here in your mind. And as I, I found a place in the dead of night to come alive. Life is waiting on the other side. Follow me into the underground. Watch the world changing as the sun goes down. Follow me into the underground. Follow me, follow me into the underground. Follow me, follow me into the under.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sabahtan beri ka- e, kapışıyorum da ya ben şey için kapışmıştım, bu mızrak belki bundan düşüyordur diye kapışmıştım da bir de şurayı ilk defa görüyorum arkadaşlar, o yüzden atlıyorum buraya tekrardan. Ee, Shift'le eğiliyorum, bayağı bir su baloncukları çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şunu kırayım alayım arkadaşlar. Ee, güzel, onu aldım. Ee, da, hayır hayır. Dur bir dakika, bir şeyler oluyor. Ee, çık yüzeye çık yüzeye çık yüzeye çık. Yüzeye çık yüzeye çık. Yüzeye çık, orada çok takıldım. Şu mızrakları nereden nasıl alacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Mızrak için kapışmıştım. Ee, daha fazla uzatmak istemiyorum. Direkt end portalının oraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir at sürüsüyle karşılaştım da keşke bir eğer falan alsaydım yanıma diyorum şu anda da eğerimiz yok, tamam. Eğerimiz yok, yürüyerek devam edeceğiz arkadaşlar. Ben halen aramaya devam ediyorum. Koordinatlarım böyle. Ee, şurada belki şey bulurum ee, diyecektim de bal kabaklarını toplayıp ben devam edeyim arkadaşlar yoluma. Arkadaşlar halen bakıyorum da denize doğru götürüyor beni. Aa, bok yedi o. <laughs> O da kırıldı. Az azalmaya başlıyor arkadaşlar gözle, end gözlerimiz. Ee, ben size devam ediyorum yoluma. Arkadaşlar buldum, dur dur dur, dur. Buldum la. Arkadaşlar buldum ama ne, e, denizin ortasında ya.
Şimdi nasıl yapsak diye düşünüyorum. Bu taraflara doğru ilerliyordum, geri geliyordum. Ee, örümcek suyun üstünde yüzüyor. Çok başarılı. Örümcek suyun üzerinde yüzüyor. Koordinatlarım böyle. Ee, örümceğin ne işi var burada desem. Alev okumuz çok iyi ya. Hadi yallah evlat. Şimdi ben bir bayağı fazla ilerlemişim galiba. Ee, şöyle bunun altına doğru geçelim çünkü gözüm kalmadı. Tekrar geleceğim büyük ihtimalle buraya. Şimdi Allah Allah, bunlar nereden geliyor ya? Bunlar ne böyle yosunlar arkadaşlar? Ha, ben bunların üstünden ge- geçtim diye böyle oldu. Şimdi şuradan devam ediyorum bir. Şöyle bir atalım. Ee, suyun dibine gitti. Yok, suyun dibine gitmemiş burası. Burası. Dur bir dakika bakalım, şöyle atla bir suya. Sanırım burası arkadaşlar. Şurada değişik bir yapı buldum hem de. Ee, hemen bal kabağı tahtalarımı ayarla. Çık buradan. Ben bunun içine gireceğim arkadaşlar. Şimdi hızlandırılmış şekilde izleteyim size.
To the underground. Diamonds in the sky, shades of pearl and green. Mm. Fire burning hearts in darkest places. Ooh, there's never been a better time to feel alive. I found no way we're past the lines where truth won't lie. Life is waiting on the other side. Follow me into the underground. Watch the world changing as the sun goes down. Follow me into the underground. Whoa. Follow me, follow me into the underground. Whoa, whoa. Follow me into the underground.
Arkadaşlar sonunda buldum. Oy, portalımızı buldum da end gözümüz yok arkadaşlar ya. Neyse, portalımızın yerini bulmam önemliydi arkadaşlar. Portalımızın yerini buldum. Üzerimdeki bütün eşyalar kırıldı neredeyse arkadaşlar. Hem de bitti. Şurayı da bir kapatayım öncelikle. Ee, her yeri delik olan yerleri kapattım arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Ben evime geri döneceğim. Koordinatlarım bunlar. bin sekiz yüz yirmi yedi yirmi beş beş yüz doksan iki arkadaşlar. Bayağı zorladı beni. Yani ge-, gelip gitmesi konusunda pek bir zorlama yoktu. Burayı suyun altında bulabileceğimi düşünmemiştim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like ve yorum da atmayı unutmayın arkadaşlar. Malzemelerimi teker teker diğer bölümümüzde toplayacağım arkadaşlar. Her şeyimi toplayıp bir dahaki bölümlerde end'e giriş yapacağız. Biz şu anda end'imizin yerini bulduk. Bu kadardı. Hoşça kalın.